Da yansıtıyor. Türk Genç Çiftçileri adına Sayın Aleyna Tütüncü'yü davet ediyorum efendim alkışlarınızla. Türk Genç Çiftçileri adına Aleyna Tütüncü de plaketini Sayın Bakanımızın elinden alıyor. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de. Efendim, plaket alan misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini uğurluyoruz. Biz törenimize devam edeceğiz. Emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Plaket alan misafirlerimizin yerlerini almalarını rica ediyoruz. Ve efendim, günün anlam ve önemine binaen plaketlerini almak üzere misafir bakanlarımızı davet edeceğiz. Özbekistan Tarım Bakan Yardımcımız Sayın Nasriddin Najimov'u davet ediyorum alkışlarınızla.